YouTube kanalımdan merhaba değerli izleyicilerimiz. Görüyorsunuz İsa İlyasoğlu e, bağlanacak yayınımıza. Sizlere sosyal medyamızdan da duyurduğumuz gibi Sayın İlyasoğlu e, Ukrayna-Polonya sınırında. Sayın İlyasoğlu, duyabiliyor musunuz? Görüntünüz elbette oranın koşulları nedeniyle biraz donarak da e, izliyoruz sizi ama merhaba.
Çok soğuk.
Şu anda neredesiniz?
Evet. Şu anda biz e, Polonya-Ukrayna sınırındayız. Bu sınır kapısının adı ne? E, ana kapılardan bir tanesiyiz. Burası Uwaga
Uwaga.
Şiranz e, diye bir şey, Şiranz diye bir sınır kapısı.
Evet. Şu anda orada durum ne? Arkanızda sivilleri görüyoruz sınır kapısında. Ee, oradan bir e, tahliye mi söz konusu? Ne tarafa doğru? Resmi araçlar geçiyor galiba ve havanın da çok soğuk olduğunu anlamakta zorlanmıyoruz.
Evet.
Kaç derece şu anda?
Şu anda tahmin ediyorum eksi bir iki civarında yani veya da üç o civarda.
Soğuk. Soğuk, soğuk. Şu anda tablo ne orada? Neler gözlemlediniz? Siz öğle saatlerinde e, ulaştınız bölgeye. Neler oluyor orada?
Şimdi Gülgün Hanım, burada e, Ukrayna tarafında müthiş bir kuyruk var. E, tabii oradan bu tarafa geçişler e, tabii nasıl söyleyelim e, çok fazla bir insan gelmiyor şu anda kuyruktan dolayı, herhalde incelemeden dolayı. Şu anda tam kapının olduğu yerdeyiz biz. Size şimdi kapıyı da göstereceğim. Burada işte televizyon kanalları var.
Evet.
Portekiz televizyonundan, Polonya televizyonundan. Ee, Türk kanalı hiç göremedim burada. Ayrıca e, burada şeyi de göremedik. Yani hiçbir Türk konsolosluğundan veya büyükelçiliğinden yetkili de göremedik. Burada yani o taraftan gelen çok fazla da vatandaş yok. Genelde gelenler de arabayla geliyorlar. Ben size şöyle göstereyim. Yani çok aşırı bir geçiş yok. Ondan sonra e, insanlar burada çoğu aile çocuğunu işte karısını göndermiş. Kendisi öbür tarafta kalmış. Ve annesi babası kalmış. Yaşlılar kalmış. Yani burada durum bu şekilde. Genel olarak hava soğuk. Ee, işin açıkçasını söylemek gerekirse burada e, yani Almanların veya da Polonyalıların, özellikle Polonyalıların çok iyi bir e, misafirseverlikleri söz konusu. Çünkü burada zaten hani Polonya, Almanya sınırında bir yedi yüz sekiz yüz kilometre mesafedeyiz.
E, durum şu anda bu vaziyette.
Evet.
Yani öbür tarafta da sınırın, yani Ukrayna tarafında da çok uzun bir kuyruk olduğunu bana az önce burada şimdi gördüğünüz güvenlik görevlileri, askerler söylediler.
Evet. Peki içeriden gelen bilgiler ne yönde? Nereye yakın bulunduğunuz bu kapı?
Bu bulunduğumuz kapı direkt hemen Lviv'in karşı tarafı. Yani Lviv şehrinden e, Ukra- Polonya'ya geçerken e, ana kapı burası. Yani en büyük kapı burası. E, Lviv de biliyorsunuz Ukrayna'nın en batı ucundaki büyük şehirlerin başında geliyor.
Evet. Evet. Ee, tabii bu bugün özellikle e, İrpin bölgesinde sivillere de saldırı olduğu yönünde bilgiler var. E, hatta oradan ajanslar görüntü geçtiler. O konuda bilgi var mı acaba? E, bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da Putin'le görüştü.
Şu anda henüz o konuda bir şey olmadı ama e, burada şeyler var tabii, ambulanslar vesaireler var. Herhalde sanırım bazı yaralılar da bu tarafa geliyor. Yani o tarafa geçen ambulans veya da otobüsler oldu. E, bu taraftan gidip oradan insanları alıp gelmek için. E, muhtemelen tabii bazı yaralılar bölgelerdeki belki elli altmış kilometre derinlikteki yaralılar sanırım bu tarafa gelip e, güvenlik açısından burada tedavi edilecek gibi gözüküyor.
Gözüküyor. Ee, özellikle siz...
Şu anda da göstereyim ben size.
E,
O taraftan gelen yine şeyler var. Ee, bakın bu ambulans otobüs gibi düşünün bunu.
evet, yaralıları taşıyor.
Geliyor bu şekilde.
Evet.
Evet. Yaralılar var, aileler var. Ee, ama burada epey bir ambulans ve doktorlar var. Şurada Kızılay'ın şeyleri var.
E,
Tabii biz burada Kızılay'ı da görmek isterdik ama Kızılay'ın, yani Kızılay'ı bırakın, hiçbir Türk makamından burada Lviv'in en büyük çıkış kapısı olan kapıda hiçbir Türk'e rastlamadık. Yani Türkiye derken konsolosluk yetkililerinden vesaire. Ee, bu da tabii çok düşündürücü. Türk basını da burada göremedik. Yani tamam, Ukrayna tarafında e, savaş var, oraya gidemiyorlar ama Polonya tarafında kimsenin gelmesine, burada bir hizmet vermesine engel olan bir şey yok. Yani eğer bizim bir yanlışımız varsa bizi düzeltsin yani Türk Dışişleri Bakanlığı veya Kızılay.
yani e, peki kimler var orada? Hangi ülkeler var? Yani e, Polonyalı yetkililer, e, nereden e, yetkililer var? Hangi ajansları görüyorsunuz?
Valla şimdi şöyle burada şöyle göstereyim. Ee, bir Alman televizyonu var, Polonya televizyonu var. Bir de burada e, e, gördüğüm kadarıyla şeyler var. Portekizliler var. Başka da e, herhangi bir ajans vesaire görmedim. E, burası işte kapı tarafı burası. E, böyle çevirdiğimde şurada şeyler var. Ne diyecektim? E, E, Kızılhaç var. E, where you come from? London. E, İngiliz televizyonundan var. İngiliz gazeteciler var. I make uh, at the moment uh, reportage.
Yeah, I rather not do that.
İngiliz televizyonundan ve İngiliz şeyinden, e, gazetelerinden olanlar var. Onun haricinde de fazla bir şey yok. Yani mesela şu anda da burada itfaiye e, görüyorsunuz geldi. İtfaiye de sanırım öbür tarafa şeye yardıma gidecek.
Evet.
Öyle tahmin ediyorum. İtfaiye aracı.
Lviv'e.
Ee, evet, o tarafa, itfaiye tarafına gidecek.
Ne kadar, eee, sürüyor bu? Evet. Ne kadar sürüyor, e, acaba Lviv'le e, Polonya sınırı?
Şimdi Lviv'den burası e, altmış kilometre falan, yani uzak değil.
Çok uzak mı?
Yani şöyle düşünün, Beylikdüzü'nden e, Maltepe'ye kadar bir mesafe yani.
Gibi. Evet, evet, çok uzak değil.
Yani
Evet, zaten, e, herhalde geçiş serbestliği de var değil mi
evet. E, Sınırda herhangi bir e, sıkıntı yaratmıyorlar.
aralarında?
Hatta şöyle söyleyeyim, yanımda bir arkadaşımız var. İsterseniz o bu arkadaşımız iki gün önce şeyden geldi, Lviv'den geldi.
Tabii.
Şu anda e, eşi ve çocuğunu bekliyor. Eşi ve çocuğu sınırın öbür tarafında kalmış. İsterseniz size oradaki durumu e, Ahmet arkadaşımız daha iyi anlatabilir.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Sizi tanıyabiliyor muyuz?
E, merhabalar.
İsminiz? Merhaba.
Merhabalar. E, adım Ahmet. E, yaklaşık Lviv'de iki buçuk sene yaşadım. Ve hani bu savaşın start verildiği günden itibaren e, sınırı geçmeye karar verdim.
Evet.
Ve hani bize şöyle bir açıklama yapılmıştı. İşte Türk konsolosluğu, işte e, Polonya'nın Türk konsolosluğu bize sınırda yardım edecek. İşte sınırda bize yardım edecek ve hani bizi oradan tahliye edecek ve bir otele yerleştirip otobüslerle Türkiye'ye tahliyemizi sağlayacaklarını söylemişlerdi.
Sesli konuş.
Biz o umutla hani uzun süreçle yaklaşık üç üç buçuk gün e, sınırda yirmi kilometrelik e, mesafeye geldik. Ve sınıra geldiğimizde hani bir Türk bayrağını aradık. Hani e, bizimkilerin nerede olduğunu görebilmek için Kızılay'ın çadırlarını falan aradık var mı diye.
Yetkili.
Türkçe konuştuk ve e, buralarda hiçbir yetkiliyle karşılaşamadık. Bize denilen şeydi, sınırda konsolosluk görevlilerinin beklediğini, gelenleri işte araçlara aldığını, araçlardan otel otele yerleştirileceğini ve otellerden de hani ülkemize uçakla olur, otobüs olur bir şekilde bizi e, tahliye edeceklerini söylediler. Biz orada onu göremeyince e, tanıdıklarımız vasıtasıyla hani kimin yanına gidebiliriz, kimden yardım alabiliriz diye bunu düşündük. Bu şekilde hareket etmeye karar verdik. Ama tabii ki sınırda e, Polonya'nın Polonya'daki görevli insanların bize çok iyi davrandığını, her şeyimizle ilgilendiğini e, gördük ve bizi hemen aldılar, sınır bölgesine yakın bir okulu hani düzenlemişler. Orada ilk gece e, konakladık. Sonrasında e, arkadaşlarımızın vasıtasıyla tanıdığımız e, İsa Bey ile karşılaştık ve bize yardım edebileceğini, edemeyeceğini sorduk. O da kesinlikle hani her türlü şekilde size yardımcı olacağız. Bize evinin adresini, konumunu verdi ve biz e, bunun bir tek sözüyle, İsa Bey'in bir tek sözüyle onun yanına kadar geldik. Yaklaşık sınırdan bin üç yüz yetmiş kilometre uzaklıktaydı.
Yok. Siz e, hangi şehirden?
Ve onlar onun yanına geldik ve sorunumu anlattım.
Almanya'dan geldiniz. Ha, İsa.
Eşimle işte çocuğum orada kaldı, onlar getirme imkanım olmadı dedim.
Evet.
Konsolosluk falan mı yoksa şey?
Hemen kendi özel aracıyla dedi gidelim sınıra.
Değil. Biz de şey, biz de Almanya'da.
Eşine haber ver, hazırlansın, gidip alalım dedim. Şu an eşim ve çocuğum sınır hattında bekliyor.
O, onlar şey, Portekiz.
Ee, onların gelmesini, Polonya tarafına geçmesini bekliyoruz burada. Yani ne, ne zaman geleceğini tahmin edemiyoruz çünkü e, yoğun bir kuyruk olduğu için.
Peki, eee, evet. Lviv'den, Lviv'den e, ayrılmanız e, kaç günde geldiniz? No, yirmi kilometreyi üç günde dediniz. E, yanlış duymadım değil mi?
üç üç buçuk gün arasında geldik. Yani e, çok kaygılarımız vardı.
Nasıl, neyle geldiniz?
Araçla geldik. Arkadaşımın aracı vardı, arabası vardı. Ee, onunla beraber beş kişi geldik.
Eksi sekiz dedi.
Eksi sekiz derece, eksi on dereceye e, düşüyordu sıcaklık. E, yakıtı, yakıtımız çok az olduğu için geceleri arabayı çalıştıramadık. Yani sürekli küçük mesafelerle gittiğim için araç çok fazla yakıt harcıyordu. E, ve çok fazla bir paramız yoktu. Artı paramız olsa da yakıt alma ihtimalimiz yoktu. Çünkü önümüze gelen petrollerden beş tanesinin dört tanesinde yakıtın bittiğini gördük. Bir tanesinde yakıt bulabiliyoruz.
E, şu an,
Ona da kota koyuyorlardı.
evet. Şu anda siz Polonya tarafına geçtiniz. Buyurun e, İsa Bey.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim Gülgen Hanım, burada gerçekten bizim e, Türk Dışişleri Bakanlığı'nın çok büyük eksiklikleri var. Şimdi bu yanımda görmüş olduğunuz Ahmet arkadaşımı ben iki gün önce gördüm hayatımda ilk defa. Bu arkadaşlar bizim Giresun'dan bir arkadaşlar vasıtasıyla irtibata geçmişler. Almanya'da tanıdıklarınız var mı diye. Ee, bir arkadaş bana WhatsApp'tan e, yazdı, dedi böyle böyle Polonya-Ukrayna sınırında arkadaşlar var, yardımcı olabilir misiniz diye. Biz de bu arkadaşlara dedim ben direkt gelin Almanya'ya. E, Almanya'ya geldiler. Bu arkadaşımız e, karısı ve çocuğunu sınırın öbür tarafında bırakmak zorunda kalmış. Çünkü burada neyle karşılaşacağını bilmiyor. E, Almanya'ya geldikten sonra da biz karısının ve çocuklarının Ukrayna'da kaldığını öğrendikten sonra Almanya'dan bin dört yüz kilometre bu tarafa geldik ve e, şimdi e, Ahmet arkadaşımızın eşini ve çocuğunu alacağız. Şu anda görüyorsunuz herhalde acil bazı durumlar var. Ee, polis ve az önce siz görmediniz röportaj esnasında e, öbür tarafa e, ambulans geçti. E, sanıyorum oradaki yaralıları ve bazı olaylar var herhalde, onları bu tarafa alacaklar.
Evet, e, şu anda Polonya-Ukrayna sınırındaki durum, e, yani insanlar yürüyerek geçiyor ağırlıklı. Bakın ileride de göreceksiniz, e, arabası olmayan yürüyerek bu tarafa gelen insanlar. E, Lviv şehrinden altmış kilometreden yetmiş kilometreden yürüyerek bu tarafa geçiyor ve burada ciddi bir dram var. İnsanlar ağlıyorlar. E, aileler parçalanmış vaziyette. Evet, beni duyabiliyor musunuz Gülgün Hanım? Herhalde şey değil, sen anlatabilirsin. Yani şu anda canlı yayın devam ediyor. Arkadaşlar da şey yapıyor. Ee,
Ben e, sadece şunu söylemek istiyorum. Böyle bir savaş anında yani kendi ülkemizin insanları, yetkilileri bize buradan nasıl yardım edebileceklerini daha düzgün, daha ayrıntılı ve daha gerçekli bir şekilde anlatmaları gerekiyor. Çünkü ben e, ülkemizin bize yardım edeceğini düşündüm ve onun umuduyla hani geldim ama burada herhangi bir bir tane Türk yetkili, bir tane Türk basınından veya Kızılay'ından veya konuşabileceğimiz bir Türk insan göremedik biz burada. Yani televizyonlarda annem diyor sürekli orada konsolosluk yetkilileri sizi bekliyor. Sen diye niye daha duruyorsun, gelmiyorsun? Tamam anne dedim, ben onlarla irtibata gireceğim, geleceğim, hiç sıkıntı yok. Orada insanlar bizi bekliyorsa biz onlarla iletişime girip, irtibata girip bir an, bir an önce geleceğim dedim. Ama buraya geldik, burada ben göremedim. Ben sadece şunu istiyorum. Yani bizim ülkemizin e, yetkilileri gerçekten burada Türk vatandaşlarını tahliye etmek istiyorlarsa güzel bir iletişim ağı ve bir bayrağımızın olduğu ve Türkiye'nin olduğu, burada Türk yetkililerinin olduğunu, bulunduğunu e, gösteren bir tabela, bir afiş.
Yetkilileri.
Yani bunların olması gerekir ki insanlar gitsin orada bulsun. Yani bir bayrağımız olsa bile biz gidip bayrağımızın yanına gider, oradaki yetkililerle iletişim kurarız. Ama burada öyle bir şey görmedik ve bundan dolayı gerçekten kendimizi kötü hissediyoruz. Ve başka milletlerin insanları sanki bizi yirmi otuz yıl tanımış gibi bize yardım etti. Gerçekten onlara çok teşekkür ediyorum.
Hatta şöyle söyleyeyim Gülgün Hanım, yani burada Almanya övme vesaire bir öyle bir derdinde değiliz.
E, bu evet.
Yani devletimizi veya da ülke, hükümetimizi de kötüleme hemen şeyinde değiliz. Ben şu anda mesela bakın buraya görün yani buradan sesleniyorum. Arkadaşlar Türk var mı burada hiç? Yok. Yani Türk konsolosluğundan biri var mı? Yok. Yani burada kapının ağzında bu insanlar eksi iki, eksi üç derecede soğukta duruyor. Bunlar aç mı, susuz mu? Bunların paraları var mı diye bir Allah'ın kulu sormuyor. Yani bizim ağrımıza giden bakıyorsun ba-, ma-, ballı ballı maaşlarla gidiyorlar konsolosluklarda e, büyükelçiliklerde çalışıyorlar.
Tabii orada bir, evet, bir vatan, evet.
üç beş maaşlarla çalışıyorlar. Burada koyunu sayıldım çayıra, Mevlam gayrı şekilde Türk vatandaşları tahliye edilmeyi bekliyor. Şimdi arkadaş utandı, size söyleyemiyor ama utanacak bir şey yok. Adamlar sınırın bu tarafına geçtiğinde oradan ceplerine koyacakları ne euro alabiliyorlar ne dolar alabiliyorlar. Çünkü Ukrayna parası şey olmuş. E, anlatsana yani.
Geçmiyor.
Ukrayna parası devalüasyona uğradı ve ü- ül- ülkede herhangi bir döviz kalmadı.
Devalüasyona uğradığı için kimse alıp satmıyor. Yani dolayısıyla adamlar buraya geldiğinde parasız, parasız. Yani şurada markete gidip bir şey alacakları ceplerinde paraları yok. Ya insan bunlar sormaz mı? Bunların çoluğu çocuğu var. Yani bunlar hakikaten işte durum. Diyor ki abi diyor Allah seni inandırsın diyor. Biz diyor yolda su dahi almadık diyor. bin dört yüz kilometreye bize gelene kadar. Çünkü cebimizdeki para biterdi. Kimle neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk diyorlar. Şimdi ben bir tane minibüs aldım. Buradan işte on tane yirmi tane neyse böyle sürekli gidip gelecek Almanya'ya buradan yaklaşık bir elli yüz aile götürmeyi düşünüyorum Türkler arasında. Yani bizim verdiğimiz yani parti olarak veya İsa İlyas olarak iş adamı olarak hizmeti şurada konsolosluk veremiyor. Büyükelçilik veremiyor.
Evet.
Sorsan mangalda kül bırakmıyorlar.
Peki, peki ne kadar, e, e,
Yani bunlara insan üzülüyor.
evet, şu anda, e, sınırda kaç Türk var?
Buyurun.
Kaç kişi geçti muhtemelen? Bir bilginiz var mı?
Biz aşağı yukarı bir saattir buradayız. Bu tarafa geçen Türk'e rastlamadık. Şimdi şöyle bir problem daha var. Ana problem şu. Ukrayna'dan, Lviv'den veya Kiev'den bu tarafa gelecek insanlardan kara borsaya taksiler geliyor. Diyor ki oradan buraya seni bin euro, bin dolara getiririm. beş yüz dolara getiririm.
Oo.
İnsanların cebinde parası yok. Adam oradan bu parası yok zaten. Parası olmadığı için gelemiyor. Şu anda bombardımanı bekliyor insanlar. Orada sığınaklarda belirliyor. Senden kaç para istemişlerdi? Şey, o bir tane kadın anlatsana, bir çocuklarını bırakıp gitmişti buradan falan.
Beni beni evet beni internet üzerinden e, bulan bir kişi yazdı bana. Harkiv'de olduğunu, dört kişi olduğunu ve bizi e, bin dolar bin dolar para teklif ettiler, getirebilir misiniz dediler.
Ukrayna şey Polonya sınırına.
Evet, ben parasından ziyade hani oraya gidebilme ihtimalim olsa benzin alabileceğimi veya bir akaryakıt alabileceğimi ve başıma bir şey gelmeyeceğini bilsem gidip onları hani masrafsız bir şekilde getirmek isterdim. Yani bir para talep etmeden getirmek isterdim ama <clears throat> oraya gittiğim zaman can güvenliğim yok. Artı canlı güvenliğinden ziyade oraya gidecek yakıt alamıyoruz. Çünkü burada yakıt almak zor. Kota koymuşlar, yirmi litreden fazla yakıt alamıyoruz. Ve bu yakıtla yola çıkılmaz burada.
Öyle mi? Yakıt ha? Hı.
Hava çok soğuk.
Ve sürekli böyle taleplerde bulunan e, internet üzerinden sayfalarda.
Sadece
Buyurun, dinliyorum size.
Şu anda Gülgün Hanım sınırın öbür tarafında, Ukrayna tarafında doları olmadığı için, cebinde parası olmadığı için, Ukrayna parasının artık hiçbir değeri yok burada. Parası olmadığı için sınıra gelemeyen çok insan var. Sınıra gelemiyor insanlar. Şu anda orada da yiyecekleri çoğu insanın bitmiş vaziyette. Eğer bizim söylediklerimizde bir yanlışlık varsa Dışişleri Bakanlığı bizi düzelsin. Durum bu. Madem Putin'le görüşüyor Erdoğan, desin ki kardeşim biz vatandaşlarımızı tahliye edeceğiz. İnsani tahliye için kardeşim üç gün ateşkes ilan edeceksin. Etmiyor musun? Sana Türk hava sahasını ve boğazları komple kapatıyorum. Niye diyemiyor Erdoğan? Yani bizim vatandaşımızın canı bu kadar kıymetsiz mi? Rusların canı kıymetli de Türklerin canı kıymetsiz mi?
Evet.
Bakın bu arkadaşlar gelmişler. Eksi sekiz derecede üç gün geçirmişler. Eksi sekiz derecede ya.
Eksi sekiz derecede.
İnsan hasta olur. Yani bunları düşünmek lazım. Yani öyle liyakatsiz insanlarla bu işleri yaparsanız bu şekilde oluyor. Bizim milletimiz bunu hak etmiyor Gülgün Hanım. Bakın ben işimi gücümü bıraktım. bin dört yüz kilometre geldim arkadaşın hanımıyla çocuğunu almaya. Yani sadece bu bir başlangıç. İnşallah buraya bir dediğimiz gibi elli yüz tane Türk aileyi alıp şeye götürmeyi planlıyoruz. Ee, e, şeye, Almanya'ya götürmeyi planlıyoruz.
O
Alman devleti de orada çok yardımcı oluyor.
ailelerle ailelerle temasa geçtiniz mi peki?
Buyurun. Arkadaş aracılığıyla ve eşi, işte diğer arkadaşın eşi aracılığıyla, onlar aracılığıyla temasa geçtiğimiz aileler var. Onlara belli gün vereceğiz. Buraya gelecekler. Biz de buradan alıp bekleyip alıp götüreceğiz Almanya'ya.
Ve o iletişime geçtiğimiz aile,
Tablo ne? Eee, evet.
o iletişime geçtiğimiz aileler de yani sınıra gelmekte e, zorlanıyorlar. Çünkü sınıra gelmek için araç lazım ve şu an para lazım. Biz onlara para desteğinde bulunamıyoruz buradan ve onun ondan ziyade hani araçla da oraya giremiyoruz, gidemiyoruz. İnsanlar genelde hani şehir merkezinden köyleri olan e, köyleri olanlar köylerine gittiler. Yani şehir merkezinden köylerine doğru gittiler.
Sağ ol.
Yani yaklaşık mesela şu an iletişime girdiğimiz insanlar var.
Bana da şey Gülgün Feyman Hanım. Siz hangi?
yüz yüz elli kilometre sınıra uzaklıktalar.
Falan gönüllü olarak geldim.
Yani normalde burasında Lviv şehri altmış altmış beş kilometre uzaklıkta ama insanlar merkezden korktukları
Nerede? Kusura bakmayın.
Böyle bir oluşumun içine dahil olduk burada.
için köylerine gittiler.
Gerçekten Almanya'nın birçok tarafından gelen insanların oluşturduğu bir topluluk var burada ve gerçekten yardım ediyorlar.
Köylerinde hani en azından e, bir şekilde bir şeyler yiyebileceklerini düşündüklerinden dolayı ve daha güvenli olduklarından dolayı oraya doğru gittiler.
Hastanelere falan hazırlık sevkiyat yaptı.
Ve biz o insanlarla iletişime girdik ve üç dört tane tanıdığımız aile var.
Türk'ten falan böyle Türk'ten birisi gördünüz mü? Güzel değil mi?
Onlarla iletişime girdik. Hani bir şekilde size
Bizim vatandaş
Herkes, herkes gönüllü yapıyor
yardımcı olacağız dedik. Ama işte bir araç veya
Tabii yani.
Sınırın arka tarafını bilmiyorum gördünüz mü ama yirmi beş kilometrelik yaya kuyruğu var.
hani e, maddi olarak bir destekte bulunmak istiyoruz. Yiyecekleri olmadıklarını söylediler.
Kadın, çocuk ve yaşlılardan oluşan
Öyle mi?
Hiçbir şey olmadığını söylediler.
herkesin
Ve şimdi e, onlarla bir şekilde kordan, e, organize edip e, onları Sınıra getirip sınırdan da hani Avrupa'nın farklı e, ülkelerinde onlara yardımcı olacak İsa Bey.
Evet.
Şimdi Gülgün Hanım, para konusu öbür tarafa para göndermesi, öbür tarafa banka olsa, Western Union olsa biz para ulaştıracağız öbür tarafa.
Peki eşiniz, buyurun İsa Bey.
Burada kendi aramızda şey yapıyoruz. Ben ağırlıklı şu anda şey yapıyorum. Ama karşı tarafta ne banka var ne Western Union var. Ancak oradan bazı tanıdığımız insanlara rica edebiliyoruz. Ya şu arkadaşın işte sınıra kadar getirirseniz ona işte şu kadar para verin. Biz sizin atıyorum Türkiye'deki hesabınıza yatırırız diyoruz. Şu anda öyle bir şey şey yaptık. Mesela Türk İş Adamlar var. Siz diyoruz oradan verin yüz dolar iki yüz dolar, biz sizin Türkiye'deki hesabınıza yatıralım diyoruz. Şimdi burada bir arkadaş daha var gönüllü. O arkadaş da Münih'ten gelme. Ee, buyurun e, siz de şey yapabilirsiniz Gülgün Feyman Hanım'la beraber.
Evet.
Ben diyor konsolosluktan, büyükelçilikten kimseye
Merhaba, merhaba. Görüntü dondu. Evet.
gönüllü vatandaşsınız değil mi?
İsa, İsa Bey, e, şimdi
Evet. Aynı işte biz burada çok merak ediyoruz. Gerçekten bu arkadaşlar ne iş yapıyor?
Sınırın sınırın öbür tarafını gördünüz mü bilmiyorum ama sınırın arkasında yirmi beş kilometrelik e, yaya kuyruğu var.
Buyurun. Kardeşim gidip oturmasınlar büyükelçilikte, konsoloslukta.
Çocuk, yaşlı ve kadınlardan oluşan
Konsoloslukta,
Ha.
ve herkesin bir şekilde sorumluluk alıp bu direnişe destek.
konsoloslukta görevli olan dört tane arkadaş hangi bir sınır kapısına gitsin, hangi bir sınır kapısındaki yetişsin?
Kardeşim evet. O zaman Dışişleri Bakanlığı var Türkiye Cumhuriyeti'nin, göndersin konsolosluğa şey yapsın.
Sen de burada reklam yapmayacaksın o zaman
Abi kol, kol-
Oturmasınlar şeyde orada
Sen
kolay gelsin.
şeyde.
de burada
Yani
Kolay gelsin.
etmeyeceksin o zaman Türkiye
Ederim. Ben
aynen aynen bir dakika.
hakkında.
Yeniden Değiş Partisi Genel Başkanı, M H P eski Genel Başkanıyım.
Ne olursan ol. Biz de burada milliyetçi Türkleriz.
Ya ben de milliyetçiyim.
He.
M H P'nin eski Genel Başkan adayım.
Biz de milliyetçi Türkçeyiz.
Sen ne diyorsun ya?
Sen de ülkenin hakkında konuşmayacaksın.
Hayır hayır, provokatör
Ülkem hakkında söylemiyorum.
Can, can, canlı yayını kapatabiliriz.
yapamazsınız.
Dört, dört
Bir dakika, bir dakika.
Lütfen, hayır, böyle bu şekilde olmaz.
tane göndermesin buraya. Dört,
Hayır.
Adam eksik.
dört tane değil, buraya göndersin.
Türkiye'nin şu
Burada hiçbir tane
Savaş var burada.
anda dünyada ulaşmadığı yer yok.
başka, başka bir tane
Lütfen.
Ben
milletin burada konsolosluk görevlisini gördün mü sen?
Ben Türkiye gönüllüsü olarak geldim buraya.
bir şey söyleyebilir miyim?
Türk
Olsun
Bir şey
bayrağımla geldim.
olmasın. Buraya niye
Lütfen.
söyleyebilir miyim?
şimdi
Sen burada
açamıyor?
Ben
beni, beni,
başka bir tane
Hayır,
ülkemin sınırına boşuna
seni
biz olup
değilim.
beni
gördün mü?
olmadığını söylüyoruz.
duyabiliyor
Ben
Onu birazdan
musunuz?
oturamıyorum. Ben milliyetçi bir insanım.
Kaç tane burada?
Beni duyabiliyor musunuz?
Kesinlikle.
Müdahale etmesin o beyefendi yayına. Ee,
konuşuruz.
Ben bu yılı geçtim. Dört günde geçtim ben.
Onu birazdan konuşuruz.
evet.
Bizi şu anda yöneticilikleri.
Ee,
Bizi buraya, ben arabamla geldim.
İsa Bey.
Bir tır mal var arkamda.
Benim burada oturumum var. Ben burada yaşıyordum.
Polonya.
Yok. Ukrayna.
Ukrayna.
Ukrayna kartı.
Evet, durum Gülgün Hanım şu anda bu şekilde.
Ee, şöyle söylemek istiyorum.
Tamam mı? Durum bu şekilde.
Ancak tabii Polonya'daki, evet.
Dediğimiz gibi konsoloslukta burada sadece dört tane eleman varmış. Başka yokmuş ama buraya gelmemişler.
Evet. Varşova, Varşova
Konsoloslukta da dört tane varmış. Yani kriz yönetimi sıfır burada.
konsolosluktan var mı orada görevliler?
Konsolosluktan eleman yok. Sadece burada gönüllüler var. Başka yok.
Çekebilirsin. Ne diyorsun sen?
Ha, yok. Tabii e, konsolosluklardan sınır bölgesine gidilmesi beklenir.
Ya ne diyecek? Karısı çocuğu.
Ee, kaç tane burada
Kendisi gelebilir.
Evet.
Ya göndersin, devlet değil mi kardeşim?
konsolosluk görevlisi karşı her şeyi devletten beklemeyeceksin
İsa Bey.
Yönetemiyorsa bassın gitsin.
kardeş.
Müdahale etmesinler tabii yayına. E, çünkü oradan e, görüşüyoruz. Elbette zor bir süreç. Bu psikolojiyi de gayet iyi anlıyoruz değerli izleyicilerimiz. Bir karışıklık söz konusu, insanların e, özellikle Lviv'e yakın olduğu bir kapı orası. E, hangi koşullarda geldiğini birebir öğrenmek e, ve o insanların e, durumunu e, görmek elbette üzücü olabiliyor. O psikolojiyi de çok iyi anlıyoruz.
Evet.
Ve e, Varşova'ya yakın değil mi bu sınır? Yakın mısınız Varşova'ya?
Varşova'ya burası aşağı yukarı dört yüz beş yüz kilometre.
Kimseye ayırmıyorum.
Uzak ama olsun. Ben e, biraz e, Polonya'da bulunmuştum. E, sınırda konsolosluk görevlilerini de, yani Türk e, konsolosluk görevlilerini de görmeyi arzu ediyoruz. Türk bayrağı görmeyi arzu ediyoruz dediniz. Çünkü bir dram yaşanıyor bölgede. Tahliyeler söz konusu ve o nedenle hangi kapıdan hangi millet, hangi milletin çıkacağı bilinemez.
Ya şimdi evet, burada işte bu arkadaşlar geldi, diyor ki bakın geldiler bu.
Evet. Ama muazzam da bir yardımlaşma olduğunu öğreniyoruz bu vesileyle oradan.
Evet, şimdi bu arkadaşlar sivil yardımlaşma. Sivil yardımlaşma derken bizim gibi gönüllüler.
O da çok, çok güzel tabii.
Ancak onlar var. Başka bir şey yok.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Başka bir şey yok.
O da çok güzel ama e, bu yayınlar ses getirecektir.
Hı.
E, e, oralara da e, ulaşılacaktır diye düşünüyorum.
Evet, biz de diyoruz ki yapamıyorlarsa bıraksınlar.
Mutlak surette. E, böylelikle evet.
Yapam.
Türk Dışişleri Bakanlığı e, oraya ulaşacak. Sayın e, İsa İlyasoğlu, evet, zaman zaman görüntü de kesiliyor. Tekrar edelim. Burada elbette Türkiye'yi şikayet etmek diye bir şey söz konusu değil. Oradaki insanlar şu andaki durumları nedeniyle yardıma muhtaçlar, savaşın içindeler. Bizler savaşı seyirci olarak izliyoruz, onlarsa yaşıyorlar. O top sesleri, bombardıman, toz, duman, e, canhıraş çığlıklar ve bir taraftan da evlerini, barklarını terk, terk etmeye e, terk etmeye zorlanan insanlar diyelim değerli izleyicilerimiz. O açıdan zorlu bir süreç ve insan kendi dilini konuşan, kendi bayrağını elinde tutan birilerini orada görmek istiyor. Yine de elbette Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti elinden gelen tüm çabayı gösteriyor. Özellikle Rusya-Ukrayna krizinde Türkiye'nin izlediği dış politika bugün e, e, muhalif olsun olmasın bütün e, cephelerden de alkış topluyor. Onu da burada ifade edelim. Ancak sınırda da bu e, karmaşanın e, yaşandığını görüyoruz. Bugün İrpin, İrpin e, kenti sivillerin olduğu bölge bombalandı ve e, o görüntülerde ajanslara düştü. Çok büyük bir sorun yaşanıyor bölgede. E, umarız bir an önce barış, ateşkes ve aklı selim egemen olur. Yurtta barış, dünyada barış ilkesi egemen olur ve bu acı tabloda son bulur. Oradan feryatlar oldu ama biz e, onda haklılık payı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü hangi sınırdan kimin çıkacağı belli değil e, ve vatandaşlar kendilerinden e, resmi e, hüviyetli kimseleri de görmek istiyorlar. Sahipsiz olmak e, bizler için zor ifadesini verdiler. E, ancak e, elbette çevreden de müdahaleler son derece yanlış. E, bir yayın yapılırken e, ülkeyi e, şikayet ediyorsunuz demek. Şikayet edilen ülke değil, ülkeden beklentiler var. Yoksa burası bir Türk yayını. Türkiye'de, Türkiye'ye birbirimizi mi şikayet ediyoruz? Ben başka bir ülkeden yayın yapmıyorum. O açıdan orada yayınıma müdahil olanları da ayrıca buradan elbette kınıyorum. Çünkü iki kişi konuşuyoruz, üçüncüye konuşma düşmezdi. Bölgeden yayınımızı zor koşullar altında sürdürdük. İnternet bağlantısı da olmadığı için. Ama e, şimdilik Polonya-Ukrayna sınırında neler oluyor? Orada e, yurdunu, evini, barkını, çocuklarını bırakarak e, terk etmek zorunda kalanlar, onları kurtarma gayretiyle yardım e, çığlığı atanlar, e, kısa sürede olsa buradan e, sizlerle buluşturduğumuz canlar, insanlar, değerler oldu. Bir an önce bu acıya son diyerek size veda ediyorum. Yeniden e, YouTube kanalımda e, buluşmak dileğiyle. Şimdilik esen kalın.